Evet sevgili gurbetçilerimiz, sevgili halkımız. Bugün yine yemeğimiz var. Rahmetli Nebi'nin Bekir Güney amcamız, labıyla söyleyeyim. Nebi'nin Bekir Güney amcamızın yemeği.
Abi televizyonlara ne zaman çıkacak?
Abi televizyonlara 2 saate kalma çıkar, merak etmeyin.
Televizyonlar değil, telefona. Telefona bir saat sonra telefonda bakabilirsin.
Onun için evet, Nebi'nin Bekir Güney amcamızın yemeği.
Ya şimdi
Allah kabul etsin.
He, arabanın geldi. Sen geliyor musun?
Çavuşum ne ordun? Afiyet olsun.
Merhaba abi, hayırlı günler olsun.
Merhaba.
Geliyor mu? İyi hadi gel.
Evet. Yine sağ ol Erdoğan'ım.
Merhaba yerim. Merhaba Yakup abi.
Merhaba Mustafa, merhaba. Kuyruk yanlış durdu. Şöyle yolu kesmeseydiniz arkadaşlar. Şu tarafa verseydiniz arka kuyruğu ucunu iyi olur. Sizin için şimdi yoldan araba geçin. Ha. Şöyle öbür tarafa, daldan tarafa şöyle kenara uzayalım. Onun için yolu da kapatmayalım bu arada. Evet, köyümüz yine kalabalık arkadaşlar. Değerli gurbetçilerimiz. Görüyorsunuz. Bekir Güney amcamızın yemeği.
Baba, Nebi Güney'in söyleyecekleri var.
Evet.
Söylesin bana.
Evet arkadaşlar. İyiyim Rıfat'ım, hoş geldin. Afiyet olsun.
Hoş bulduk abi, Allah razı olsun.
Ha, sağ ol cümlemize. Doğan'ım afiyet olsun.
Hayırlı cumalar abi.
Hayırlı cumalar. Nizam'ım hoş geldin.
Sağ ol abi.
Nebi Güney'in söyleyecekleri varmış baba, bir söylesin bakayım.
Evet. Sıkıntı yok. Nebi Güney söyleyecekler oldu mu ortalık karışıyor. Nebi Güney'e artık müsaade etmiyorum.
Neden abi? Demek ki ağzım.
Senin yorumlarında benim medya karışıyor.
Gel gel. Sıkıntı yok abi. Allah kabul etsin.
Tamam mı Nebim?
Hayırlı cumalar abi.
Hayırlı cumalar, Allah kabul etsin.
Bizim söyleyeceklerimizde kötü bir kelam olmaz abi.
Sıkıntı yok da bazı bilmiyorum ortalık karışıyor senin.
Abi yok bazı değil. Bizim hamurumuz böyle. Doğru olana doğru söylemek lazım.
Yani onu biz biliyoruz da bilmeyenler olmaz olduğu için he, ortalık karışıyor.
Alışsın abim, alışsın. Doğru her zaman doğrudur yani.
Bana da tepki yapıyorlar.
Yok sıkıntı olmaz ya. Sana bize de verecek şeyimiz olmaz yani.
Yok sıkıntı yok canım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi hadi afiyet olsun.
Selamlar abim. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Afiyet olsun Osman'ım.
Sağ ol abim.
Hızır'ım afiyet olsun.
Sağ olasın.
Evet. Evet arkadaşlar. Mehmet'im afiyet olsun.
Ne yapıyorsun Yakup abi, nasılsın?
İyi Mehmet'im, çok şükür. Evet arkadaşlar.
Allah iyiliğini versin.
Görüyorsunuz.
He.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, eyvallah.
Çekim, çekim kardeşim, dur çekim. Ananız kalsın kardeşim. Tamam kardeşim. Evet. Halkımız yine köyümüz yoğun kalabalık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hoş geldin Hasan'ım. Evet. Görüyorsunuz.
Çekil yoldan, çekil, araba var.
Beklesin.
Kuyrukluya benziyor.
Beklesin abi. Neyle olursa olsun.
Kuyrukluya benziyor.
Neyle olursa olsun abi.
He,
Oo, dayımın kuzusu.
Beni yapma canlı yani.
Dayımın kuzusu.
Aranıyorum ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ama sen miydin?
Hoş geldin dayımın kuzusu.
Kusura bakma, tanıyamadım.
Yo yo. Emman emman. Evet arkadaşlar. Geç. Şöyle bir geçeyim dur yeğenim şöyle. Şöyle bir geçeyim bakayım. Evet. Sevgili arkadaşlar.
Şapka da bir bakayım. Nasıl şapka lan?
Evet.
Karış. Değil mi?
<laughs> Nasıl la?
Karış şapkalar Paris.
Ne demek lan nasıl şapka? Oğlum kötüyse ver, iyisini ver lan. He?
Paris.
He?
Böyle kapatmalı.
Ne demek yani?
Aynı avrat şapkası gibi.
Nasıl la?
Kapatmalı.
Lan nasıl konuşuyor lan sen?
Hasan mı getir?
O zaman bir erkek şapkası al oğlum bana.
Hasan mı getir?
O ince detaylara girmeyelim. Girmeyelim ince detaylara. Evet. Burası bayanlara ayrıldı. Evet. Arkadaşlar. Evet. Afiyet olsun arkadaşlar. Oğuz'um afiyet olsun.
Eyvallah abi.
Hani, sağ olun.
Yakup abi gel beraber gel.
Sağ ol. Ben sonra yerim ya. Şu görevimizi yapalım da. Afiyet olsun. Muro motoru çalışır bırakmışsın. Bir daha bırakma çalışır motoru. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol Kaan'ım. Afiyet olsun. Ha Enes mi lan? Dedem mi lan? Enes ne oldu lan? Göktün lan. Abi.
Abi geldi dedi.
Enes afiyet olsun. Evet arkadaşlar.
Dayımın kuzusu.
Beni çekme ya.
Vallahi mı? Vallahi mı? Tamam dayımın kuzusu, çekmeyeyim seni.
Tamam. Evet. Numara bir. Ne çekip atıyorsun aslanım?
Oğlum resminizi de çektim. Bu ara kamerayı ara resminizi de çektim.
Resmi olarak mı çektin?
He?
Resmi olarak.
Resmi olarak çektim.
Koçulu gibi isyan ettireceği bize.
Kavşaklar ne durumda?
Koçulu isyan ettikçe zarar ediyorum ben. <laughs> Evet. Eşler afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim, afiyet olsun. Kaşif Güney afiyet olsun.
Siz beraber olsun.
Sağ ol kardeşim. Yürü afiyet olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Cümlemizden. Cümlemizden Allah razı olsun. Hadi. Evet arkadaşlar. Köyümüz yine görüyorsunuz. Afiyet olsun Hasan. Komşum benim. Afiyet olsun uşaklar.
Bir şey görmüyor musun?
Afiyet olsun eşlerim.
Gececi ya. Yakup abi.
Efendim.
Gördün abi lan.
İyi Mahmud'um, afiyet olsun.
Yine bela arkadaş. Kurban billahi.